Hayatında bir kez dahi Kur'an-ı Kerim'le tanışmamış milyonlarca kalbin peşindeyiz. Tahta luhlardaki yazılardan Musaf'a, siyah mürekkeplerden aydınlık yarınlara bütün umudumuz. iki bin on altıda Dünya Kur'an Okuyor diyerek yola çıktık. Projemizde yeryüzünde Kur'an'a ulaşamayan tek bir insan dahi kalmaması için kilometrelerce mesafeyi birlikte aştık. Afganistan'dan Sri Lanka'ya, Bosna Hersek'ten Arnavutluğa, Çad'dan Burkina Faso'ya kadar dünyanın dört bir yanında kardeşlerimize sizin desteğinizle bir milyon Kur'an-ı Kerim'i ulaştırarak yediden yetmişe Dünya Kur'an Okuyor dedik.
Takbir!
Sözlerin en güzeli için hep yollardayız. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Dünya iyilikle değişir. Hayrat Yardım.